<laughs> Ben hakikaten toparlamakta zorlanacağım galiba bu yayını. Sevgili Cihan Okan'a bir kez daha teşekkürlerimizi sunalım. Benim için çok özel iki insan telefondaydı. Aynı zamanda da ben yayın ekibi arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum bu kibarlıkları için. Ne diyorduk? Mekanlardaki düzen, nizam, intizam hakikaten çok önemli. Şöyle bir durum var. 3-5 sene öncesine gittiğimiz zaman insanlar artık çocuklarını, gençleri vesaire nihayetinde Türk geleneklerine göre yaşıyoruz. Dolayısıyla gece mekanları söz konusu olduğunda, gece hayatı söz konusu olduğunda aileler ister istemez çok seçici.
Hı hı.
Ve gençleri de çocuklarını da bir şekilde yönlendiriyorlar üstü kapalı da olsa.
Tabii ki.
Şimdi mekan seçiminde çok dikkatli olmak lazım. Senin mekan seçimlerin o yüzden konunun başında da konuştuk.
Hı hı.
Çok dikkat ediyorsun, çok titiz davranıyorsun. Buradaki düzen, nizam, intizam çok önemli. Hırgürün çıkmadığı, magazinde evet tatlı magazin haberlerine konu oluyor ama o hani çeşitli haberler vardır ya, değinmeye gerek yok onlara.
Hı hı.
O tarz konulara da çok fazla malzeme olmayan mekanlar. Mekan seçiminde nelere dikkat ediyorsun?
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. Ben az önce de konuştuğumuz gibi ufak mekanları tercih ettiğim için insanları mecburen elemek zorundayım zaten. Öyle bir lüksüm yok. Yani içerideki ambiyans ve kitle benim için çok önemli. İşin sürekliliği olması açısından. Bu yüzden de burada biraz katı kurallara sahip olmak gerekiyor bence. Ve o kuralları da uygulamakta yakın ya da uzak kimse arasında fark ayırmadan ünlü ünsüz öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Kimse arasında herhangi bir fark ayırmadan onları uyguluyoruz. O yüzden de biz bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Çok büyük bir mekan olsa ne bileyim ben 2000 kişilik bir mekan olsa o zaman mutlaka arada kaçanlar olur vesaire ama benim mekanlarım en fazla 200-250 kişilik olduğu için o yüzden böyle bir sorunlarla karşılaşmıyorum. Zaten
Yazın yine Bodrum'a gidiyor musun?
bu sene Bodrum sezonu düşünmüyorum. Çünkü bu sene Ramazan 19 20 Temmuz'da başlıyor ve 20 Ağustos arası.
Tabii. Ha, doğru, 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 doğru.
O yüzden İstanbul'da yeni bir mekan projemiz var. Şimdi onu nerede olduğunu tam tiyosunu vermeyelim.
Öyle mi? Peki.
Öyle bir
Ben biliyorum.
Öğreniriz biz yayından sonra değil mi?
proje var. Ama ismini söyleyebilirim. İsmi şu an okeydir. İsmi Apple.
Apple. Güzel.
Böyle bir isim koyduk. Onun üstüne gidiyoruz. Çalışmalarımız var. O yüzden bu sene Bodrum'a inemeyeceğim.
Hı hı.
Belki tatile birkaç gün olabilir.
Yine işletmecilik yapacaksın, doğru değil mi?
Evet, gidelim.
Parti mi yoksa? Gün, hafta bazında gün yeni mekanda.
Yeni mekanda mı? Yok artık yoruldum. Kendi mekanımı açmayı düşünüyorum.
Kendi mekanının müjdesini veriyorsun.
<laughs>
Benden bile sakladın bunu, öyle mi?
Yani şimdi daha bir şeyler yoluna girsin de o yüzden tam oturmadan böyle söylemeyeyim demiştim ama ismini falan patenti okeylendi.
Harika.
Yeri de okey. İnşallah bakalım yeni sezona yine küçük iyi bir yer yapıyoruz.
Güzel olacak.
Bir sonraki sorumun cevabını böylelikle almış oldum. Kendi mekanını ne zaman açacaksın diye ben böyle saf saf soru soracakken bana bir soru öncesinde cevabını veriyor.
<laughs>
İşte yakın arkadaş görüyorsun.
Her şey saklı. İşte televizyoncu olunca böyle oluyor. En yakınlarım bile her şeyi saklıyor senden.
Aslında saklamak değil, garantici bir
Saklamıyor da
Tabii, tabii.
tutum olduğu için saklamakla alakası yok.
netleşmeden söylemek istemiyor.
Çünkü bizim sektörde işte ne bileyim ruhsatta problem oluyor, başka bir yerden bir izin alamıyorsun, bir sürü sorunlar çıkıyor. O yüzden bir şeyler tam rayına oturduktan sonra söylemek istedim ve burada da sana sürpriz oldu bu.
Harika, çok sevindim.
İyi de oldu diye düşünüyorum.
Hadi bakalım, çok güzel. Yine konsept geceler düzenleyeceksin tahmin ediyorum ki.
Evet.
Her sefer olduğu gibi. O konsept geceleri düzenlerken de nasıl bir düşünce yapısı içerisinde oluyorsunuz? Türk halkı, Türk genci neler istiyor, neler bekliyor?
İşte dediğim gibi insanın ne istediğini belirlemek önemli bir şey. Şu an insanlar ne istiyor? Şu an insanlar Türkçe istiyor. Pahalı içki istemiyor, öyle söyleyeyim. Yani mesela bundan 2 sene 3 sene öncesine kadar kulüplerde loca fiyatları ve şişe fiyatları inanılmaz yüksekti. Ama şu an İstanbul'da çok iyi mekanlarda bile artık fiyatlar olması gereken şekilde. Yani bunu bir oturtturduk ülkemizde. Alkoldeki vergi oranı ne kadar yükselmiş olsa da demek ki bu iş buradan kurtarıyormuş kardeşim. Yani daha önceden 50 milyonluk bir meblağı 1 milyara satıyorduk.
Ciddi misin?
Böyleydi, bu iş böyleydi. Yani oluru buydu. Yani bir şişe fiyatı 750'ye bile vardı yani hani çok normal bir şişe fiyatı, isim vermiyorum. Şu an bunlar artık normale dönmüş durumda. İçki fiyatlarını okeyledik. Geriye ne kalıyor? Müzik kalıyor. Ondan sonra ne kalıyor? Ambiyans. Yani oraya gelen insanlar, bir mekanın kalitesini oraya gelen insanlar belirler. Ve müziği belirler. Yaptığı müzik. Müzikte de iyi. Serhan Sokogan zaten bu işi yıllardan beri yapan, tabii ki inşallah kısmetse bakalım, anlaşabilirsek Serhan'la devam edeceğiz.
Serhan'la mı çalışacaksın yine orada da? Harika. Tamam. Senin afişlerin de bombadır ya. Arkadaşlarımız mutlaka kullanacaklardır onu şimdi, afişleri ekrana yansıyacaktır.
Hı hı.
Fil kullanıyorsun genelde.
Evet, çünkü filin uğruna inanıyorum.
Filin uğruna inanıyor musun?
<clears throat> Fil bir berekettir aynı zamanda.
7 fil bir ev derler. Bizim ev bu yüzden fil parkı gibi.
Benim evde öyle.
Öyle mi?
Evet, filin uğruna
Melek ve fil.
Hı hı.
inanıyorum ben de. Minyon'un amblemi filden oluşuyor. O yüzden de o konsept üstüne gidiliyor.
Evet. Hı hı hı.
Bu değil ama bu diğer bir başka bir öncekiydi.
Bu bir önceki mekanının, bu da bir hemen akabinde gelen evet, Bebek'teki bir mekan.
Bu Bebek'teki bir yine Hakan Gence ile bir çalışma yapmıştık.
Bahsettiğimiz fil logosu buydu. Ve bunun konseptleri var farklı farklı.
Evet, bu var.
Sürekli ya arabanın içerisinde ya arabanın dışında, arabadan fırlıyor.
Evet,
Her hafta değişen logoları, şeylerin çalışmalar var.
evet. Bizim fil biraz avare böyle geziyor sürekli. <laughs>
<laughs> Ama çok hoşuma gitti benim. Her seferinde gördüğüm zaman çok gülüyorum.
Evet.
Her hafta o film farklı bir hikayesi var ya.
Yok, afişlerimi ben de beğeniyorum gerçekten.
Evet.
Herkesten de iyi tepkiler alıyorum. Bu afişler gerçekten de başarılı.
Çok eğlenceli oluyor canım. Acayip güzel. Onları görmek, o her hafta yeniliğini fark etmek
Evet.
Evet.
hoş. Peki Apple'ın farklılığı ne olacak? Mesela Ne tüyolar verirsin bize? Mutlaka bir farklılık.
Orayla da mutlaka bir şeyler olacak ama orayla ilgili de tüyolar vermeyelim. Orası da artık sürpriz olsun.
Ne zaman açıyorsun şimdi?
Onları da yeni sezona öyle diyelim. Ekim'e kadar yetiştiririz inşallah.
İyi hadi bakalım.
Çünkü iyi bir yer yapacağız.
Hadi bakalım.
Güzel de bir yer olacak. Biraz emek verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Öyle hadi işte yıktık, döktük, açtık, hadi işte malzemeyi de koyduk içine.
Dekorasyonu vesaire. Ha.
Çağıralım da millete eğlenelim modunda değil yani. Artık bu bir sorumluluk çünkü. Ben zaten şu an parti yapıyorum ve partilerim iyi de gidiyor, paramı da kazanıyorum. Ama böyle bir sorumluluğun altına giriyorsam bunu iyi bir şekilde yapmam gerekir.
Hı hı.
Bana da yakışan olur. O yüzden çok acele etmiyorum. Ne zaman emin olduğuna, ya iyi olduğuna inanırsam, bundan emin olursam o zaman bunun startını vereceğim.
Hı hı. Pekala. Simgeciğim son 5 dakika kadar süremiz kaldı. Hemen sana dönmek istiyorum ben. Blogundaki yazılarına baktığım zaman 2011'in enleri vesaire gibi kategoriler yapmışsın. Şimdi şu enlerden bahsedelim biraz.
Hı hı.
Neye göre belirliyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl nabız tutuyorsun bu enleri belirlerken? Çünkü habercilerden
Tamamıyla kendi zevkime göre.
süpersin. Şu özgüvene hayranım ya. Süper işte budur abi.
Tek kelimeyle tak.
Budur.
<laughs>
Tamamıyla zaten başına da var bence diye geçiyor. Benim enlerim.
Evet.
Ben öyle.
Şimdi Kral TV Video Müzik Ödülleri biliyorsun geçtiğimiz dönemde damgasını vurdu.
Hı hı.
Her sene böyle bir beraberinde spekülatif haberleri getirir.
Hı hı.
Geçen sene çok konuşulmuştu. Bu sene de aynı şekilde konuşuldu ama geçen sene iyice bir yerden yere vurulduğu bir dönemi geride bırakmıştık.
Bu sene de yerden yere vurulması gerekiyordu. Ben Kral TV Müzik Ödülü'yle alakalı bir yazı yazdım.
Hı.
Ama hani o sadece tek kişiye özel, Sinan'la alakalı bir yazıydı.
Hı hı. Hı hı.
İkincisini yazmadım. Yani o da ikinci yazımda sanatçıları değil de fanlara yapılan haksızlığı görmüşsünüzdür mutlaka. Fanlara yapılan haksızlığı yazmıştım. Kral TV Müzik Ödülleri bana göre satılık bir ödül töreni gibi geliyor bana. Belli müzik şirketlerine veriliyor çünkü dikkat ederseniz iki müzik şirketi arasında paylaştırılıyor ödüller.
Hı hı.
Bu sene de çok haksızlıklar vardı. Yani Onur
Bir de bana şey çok enteresan geliyor. Sen de tahmin ediyorum buna katılacaksındır. Artık ismi belli bir noktaya gelmiş. İşte Sezen Aksu, Ajda Pekkan vesaire gibi isimlerin kategorilerde yer almaması gerektiğini, onur ödülü ya da yılın işte en iyisi ya da ne bileyim bir onur ödülüyle taçlandırılması gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi mesela pop müzik dalında, kadın dalında Demet Akalın, işte Funda Arar, Hande Yener vardı ve Sezen'le Ajda'yı da koymuşlar. Bence ikisinin onur ödülü verilmesi gerekiyor. Çünkü onların olduğu bir kategoride ne Demet, ne Bengü, ne de Hande ödül alamazdı. Ve bence bu senenin kadın sanatçısı kesinlikle Demet Akalın olması gerekiyordu. Demet ya da Hande bir şekilde alması gerekiyordu. En iyi düette de bir haksızlıktı bence. Hani Nilüfer hastalandı diye, hasta diye ödül verildi resmen. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben o düet albümü hiçbir yerde dinlemedim de, duymadım da. Başarılı olabilir ama değildi.
Türk halkında vardır ama bu biliyorsun. Mesela ben en iyi kadın sanatçıda açıkçası hani yakın olduğum için ya da aileye karşı sempatim olduğu için söylemiyorum ama ben şunu çok bekledim.
Evet.
Kadın pop sanatçıda ben Deniz Seki diye düşünüyordum.
O da olabilirdi.
Değil mi? Yani evet.
Kategoride bile olamadı çünkü Sezen'le Ajda'yı aldıkları için olmadı.
Yani adayların içerisinde var mıydı?
Yani
Aday da değildi.
aday da değildi galiba.
Aday da değildi. Yani çok enteresandı. Garip geldi bana. Evet.
Biraz ikili ilişkilere dayalı bir ödül töreni olduğunu düşündüğüm için ben çok kale almıyorum.
Ki hakikaten çok büyük bir hazırlık dönemi, çok güzel bir süreçten geçiriliyor. İşte bir Oscar'ları andıran bir tarzı var. İşte Kırmızı Halı seremonisi vesaire. İnsanlar hazırlanıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar ki oradan çıkan sonuçlara göre de eğlence dünyasında o mekanlarda çalınan müzikler de belirleniyor az çok. Değil mi Mert?
Yani yılın şarkısı Yakar Geçerim oldu.
Siz de bu belirliyorsunuz.
Bence yılın şarkısı Yakar Geçerim değildi ve hep sen de aynı fikirdesin benimle. Biz arada sıradaydı.
Bence yılın şarkısı arada sıradayız.
Arada sırada kesinlikle.
Hatta bir 10 yılın şarkısı.
Evet. En iyi klipte mesela ben en iyi klip olmalıydı Yakar Geçerim.
Yani
Güzel bir klipti o.
güzel bir klipti.
Evet.
Hoş bir klipti.
Nihat Odabaşı çekmiş değil mi?
Nihat Odabaşı'nın klibiydi. Güzel bir klipti. O olmalıydı diye düşünüyorum.
En iyi düet Atma olmalıydı. En çok Atma ile eğlendi bu yıl herkes. Enteresandı yani, bilmiyorum.
Enteresan.
Ben takip etmediğim için çok fazla yorum yapamayacağım. Çok yani.
Böyle izlerken
Her zamanki tarzı. Seni işte bu yüzden seviyorum biliyorsun değil mi?
Kral TV Video Müzik Ödülü gerçekten takip etmiyorum.
Ben takip etmiyorum.
Yani çünkü geçen sene Tarkan gibi bir isim orada çıkıyor. Tuğba İkinci gibi bir isim gelip onu mikrofonda nasıl bir organizasyon mantığıdır bu yani? Biliyorsunuz geçen sene olanları.
Tabii.
İşte senle düet yapmak istiyorum bilmem ne. Bu nasıl bir lakaytliktir yani?
İşte ona gelmek istiyorum.
Ve bu organizasyonu kim kaile alır? Yani ben bu sene izlemedim. Çünkü geçen sene o görüntüleri gördükten sonra benim gözümde Kral TV Video Müzik Ödülleri şu kesim yani 15-18 yaş arası, belki de 14-18 yaş arası insanların oy verdiği bir kitle gibi görüyorum.
oy verdiği değil, ben oy olduğunu bile düşünmüyorum.
Yani kalkıp yani veriyorsa da o kesim veriyordur. Kalkıp artık 25 yaşında, 28 yaşında bir insanı kalkıp bugün de oturayım da Kral TV Video Müzik Ödülleri bir oy atayım. Bu kadar hayatın çeşmekeşinin içinde bunu düşündüğünü sanmıyorum yani.
Aynen. Yok, yok.
Kesinlikle.
Aynen. Sadece ben öyle düşünüyorum. Sadece milliyetçilik duygularının ön plana çıktı. İşte Eurovision'daki mevzularda vesaire vesaire. Onlar da evet hemfikirim ama ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Tabii ki.
Kralda yok.
Ama işte sözün özü şuna gelmek lazım. İşletmecilikte, haftalık partilerde, eventlerde, organizasyonlarda ya da senin gibi işte yazarlıkta bir bloğun tutması, fanların artması, genç kuşakta o ismi markalaşmış kişiler arasından sıyrılabilmek, kendini kabul ettirmekte işte az önce verdiğin Tuğba ikinci örneğindeki gibi magazinel ögeleri çok fazla insanlar kullanır oldu.
Yani
İnşallah dilerim ki bunun farkında olan, senin o farkındalık yazında olduğu gibi farkında olan insanları Tanrı karşımıza çıkartır ve yolumuza başarılarımızla gideriz.
Umarım. İnşallah.
İkinize de çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ve sevgili seyirciler, benim için Beykent Üniversitesi İştiraki BA TV'deki son günün manşetiydi. Bu bir yaşını dolduran minik çocuğa 7 ay emeğim geçti. Bugün bir sayfayı kapıyor ve pazartesi günü Star Medya Grubu 24 televizyonuyla ekonomi spikeri olarak yepyeni bir sayfa aralamaya hazırlanıyorum. Kalbimin bir parçası bu televizyonun hak ettiği yerlere gelmesi için atıyor olacak. Arzu edilirse fikirlerimle de eşlik etmeye devam edeceğim ama farklı bir ekranın yüzü olarak sizlere sesleniyor olacağım pazartesi günü itibariyle. Çok sevgili iki arkadaşım stüdyomda beni yalnız bırakmadı. Onların gücü son yayında beni güçlü kıldı. İki güzel dostum da telefon hattındaydı. Beykent Üniversitesi yönetimine, BA TV yönetimine, haber merkezine, program departmanımıza, vicdanımın sesi rejime, güvenlikten temizliğe, bende hakkı olan herkese ve medya malum cadı kazanıdır. Efendi gibi gelip efendi gibi gitmenin kişinin edebi, aile terbiyesi, ahlakıyla ve meşrebiyle doğru orantılı olduğunu bir kez daha bana gösteren Tanrım sana sonsuz teşekkürler. Ve orada kaç kişisiniz bilmiyorum ama beni bu ekranda da yalnız bırakmadığınız için hepinize minnettarım. Sevgiyle kalın efendim, hoşça kalın.
Bu son durak, beni anılarla yalnız bırak. Tutmam gereken bir matemim var, hislerim var. Unutma.